Hello dostlarım, adet döngüme göre protein diyetimin birinci günden herkese merhabalar. Şimdi ben an itibariyle güçlü dönemimdeyim. Güçlü dönemimde olduğum için ona göre de kendime bir e, liste hazırladım. Şimdi ne yiyorum ona bir bakalım. Sabah e, protein açısından çok zengin bir kahvaltıyla güne başlıyorum. Güne başlıyorum dediğimde bakmayın, saat on birde ediyorum bu ilk öğünümü. E, neler var? Marul var, yeşillikler var, salatalık, domates, iki hindi füme, iki, iki yemek kaşığı sürülebilen lor peyniri, üç tam ceviz tüketiyorum. Üzerine tabii ki de limon ve elma sirkemi unutmadım. Güçlü dönemde olduğum için protein açısından yüksek ve karbonhidrat açısından da düşük bir öğün hazırlamayı tercih ettim. Evet, ikinci öğünüme geçelim. İkinci öğünümde ise kereviz, e, zeytinyağlı bir kereviz yemeğim var. üç yemek kaşığı da yoğurdum. Tabii ki de sumak ve isotumu unutmadım dostlarım. Çünkü baharatlar çok önemli. Bir de yanında küçük bir kasede salatam var. Salata da olmazsa olmaz. Biliyorsunuz ki sebzeler bağırsaklarımız için çok önemli ve aynı zamanda da bizi tok tutması açısından da büyük rol oynuyor. Evet, şimdi ara öğünümüze geçiyoruz. Ara öğünümüzde sütlü bir kahve, sekiz dokuz adet çiğ badem, iki tane de hurma var. Bunları tükettim. Gerçekten e, çok iyi geldi bu ara öğün bana. Bu ara öğün hep iyi geliyor. Bir noktada e, tam böyle zamanında olmuş oluyor. Şimdi akşam yemeğine geçelim. Akşam yemeğimizde bir roka salatası var. E, ton balıklı roka salatası daha doğrusu. E, üzerine de yine sumak ve isot e, gezdirdim birazcık da limon ve elma sirkesi de var. Adet döngünüzün dönemine göre beslenmeniz gerçekten çok önemli. Mesela ben bugün yediklerimi beslenme dönemimde, yani adet öncesi dönemimde yemiş olsaydım gerçekten doymazdım ve e, yani yeme atakları bile yaşayabilirdim. Onun için hangi dönemde olduğunuza ve ona göre yemek seçimlerinize lütfen dikkat ediniz. Evet dostlarım, öyle bugünlük benden bu kadar. O zaman yarın görüşmek üzere.